Aman Allah'ım, o adam niye öyle siyah kanamış gibi ya? Palyaçoyu sinirlendirmekle hayatın hatasını yapmış olabilirsin. Aman Allah'ım. Oo, aman Allah'ım arkadaşlar. Oha, ruhları emiyor. Ve daha da güçleniyor. Ama ruhları emen birini yenemezsin ki. İmkansız. İmkansız. Sizin boyunuzun 10 katına dönüştü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Madness Combat'i bitiriyoruz. Evet, zaten az bir bölüm kaldı. O yüzden bitirelim. En fazla 25 dakikalık falan bölüm olur büyük ihtimalle. Neyse, lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Bir önceki bölümde boss'un adını vermiştiniz ama adını hatırlamıyorum şu an. Yapacak bir şey yok. Bir komutlar falan bir şeyler veriliyor. Oo, baya böyle bir film havası vermişler bu introyla. Burada bir görev verildi ama görevi anlayamadım. Aman Allah'ım, o adam niye öyle siyah kanamış gibi ya? Böyle bir yer altında gibi bir yerdeler. Arkadaşlar. Lan! Anasını satayım, ne oluyor? Bu ne böyle? Arkadaşlar. Az önce bir şeyler oldu ama ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bir şey tarafından kontrol mü ediliyordu? Ya her zamanki gibi savaş tabii devam ediyor da az önce olan olayı pek anlamadım şahsen. Yalnız ben anlamıyorum. Neden saldırmak için bekliyorsunuz? Hepiniz aynı anda saldırsanız da gerizekalılar ya. Senin için geliyorlar Hank. Abicim bu ne? Palyaço geldi. Kardeşim basit silahlar bu işi çözmeyecek. O ölmedi bir kere. Onun öldüğüne inanmıyorum. Yalnız kafaları kesmesen daha güzel olmaz mı? Bak kafaları kesiyorsun, çok rahatsız oldum hareket bunlar. Yalnız hırsız gibi her bulduğun silahı almıyor musun? Kendine ait bir silahın yok. Çok benzer.
Ha, çok merak ediyorum. Tam olarak burada amaç ne? Ne yapılmaya çalışılıyor? Anasını satayım. Silahın arkasıyla adamın kafasını ezdi ya. Palyaço güçlü arkadaşlar. Tanrı da en son bunun peşindeydi. Tamam, yetenekli savaşçılarsınız ama elbet bu yeteneğin bir sonu vardır. Çok acayip şeyler yapıyorsun dövüşme konusunda ve rahatsız oluyorum. Kafalarını kesmeyi bırakır mısın artık ya? Psikopat. Arkadaşlar hani normal öldürmesine bir şey demiyorum. Gidiyor bir de adamların kafasını kesiyor psikopat. Oo, tuzak mıydı o? Oo, büyük büyük amca geldi. Oo. İnanmıyorum, seni kimsenin alt edebileceğini düşünmemiştim. Büyük büyük abimiz biraz güçlü gibi. Siz niye bu kadar zayıfsınız? O zırhlar falan hiç mi işinize yaramıyor? Aman Allah'ım. Arkadaşlar gücü var. <gasps> Güç kullanıyor. Force denen şeyi kullanıyor. Aman Allah'ım. Gücüyle eşyaları yönlerini falan şey yapıyor. Aman Allah'ım. Ah, ama böyle bitti. Evet, diğer bölümde ne olduğunu görmemiz lazım. Arkadaşlar bir önceki bölüm hiç beklemediğim bir şekilde bitti. Çok şaşırdım vallahi. Kötü adamlar güçleniyor artık. Kahramanlarımız onları durdurmak istiyorlarsa çok daha iyi şeyler yapmalılar. Buradan anladım kısaca Hank durdurulmalı diyor. Bunlar kötü adam olsa gerek. Oo. Bu bizim adam mı? Bizim adama ne oldu böyle? O masum, ona zarar verme diyecektim ama dinlemedi tabii. Masumlar zarar gördüğü zaman mutsuz oluyorum arkadaşlar. Sadece görevini yapan kişileri öldürdükleri zaman çok sinirleniyorum. Ağaç.
Arkadaşlar. Arkadaşlarını mı yakalamışlar? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Orada bir yazılar yazıyordu. Çevirebileceğimi de sanmıyorum. Çünkü çok fazla yazı yazıyor. Sana ne oluyor? Bir palyaçoyu gördük 2 saniyeliğine. Bu palyaço ve tanrı buradaki OP kişiler ama kahramanımız da kendince fena değil sanırım. Yani arkadaşlar daha önceki bölümlerde de demiştim, şimdi de diyeceğim. Sürekli öldüren kesen bir adam hakkında ne kadar yorum yapabilirim? Palyaço sen ölü müsün, diri misin, zombi misin, ne yapıyorsun? Oo! Canavara dönüştü. Palyaçoyu sinirlendirmekle hayatın hatasını yapmış olabilirsin. Oo! Daha da gelişiyor. Arkasındaki o kafa tasımsı şey ne? Ya gerizekalı, onu öldüremeyeceğinin farkında değil misin? Kötü ruhları ortaya çıkardın. Aa, büyük abi de geldi işte şimdi ayvayı yedin. Arkadaşlar sanırım gerçekten Hank'in sonu geldi. Evet. Onlara gelince zorlanıyorsun ama bunlara gelince hiçbir şey yokmuş gibi öldürüyorsun. Savaş sahneleri bir öncekine göre biraz daha vahşileşmiş arkadaşlar, onu fark ettim. Yani artık kimse oyun oynamıyor etrafta. Oo! Aman Allah'ım. O adama ne yapıyorsunuz?
Adamı hayata geri mi getiriyorsunuz? O neydi? Hank çiğneyebileceğinden fazlasını, doğal gelen neyse onu yapma. Hank çiğneyebileceğinden fazlasını yutmuş olabilirsin. Bak o adamlar sorun değil ama diğerlerini yenemezsen hiçbir anlamı olmayacak. Lan! Ben anlamadım. Niye birbirinizle savaşıyorsunuz? Gerizekalılar, ikiniz de aynı kişiyi öldürmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar palyaço ve büyük adamın beraber savaşıyor olması gerekirken ayrı ayrı... Aa! Kafasındaki kılıcı eğer hareket ettirirse... Aman Allah'ım! Testereyle büyük adamı kesti. Ben o büyük adamı sevmeye başlamıştım. Hep sevdiğim kişileri öldürüyorsunuz. Allah'ın cezaları. Tehlike. Bir şeyler bir şeyler. Tekrardan merhaba ve merhaba. Öldür. Hank. Bak çizgiyi aşıyorsun Hank. Tek başına bu kadar adama karşı gelemezsin. İmkansız. Senin bile bir limitin var. Ve her yaptığın harekette adamlar seni ezberliyor bence. Aman Allah'ım. Palyaço geri geldi. Ve vücutları ona karşı kullanıyor. Oo, ekstra ölüyor zavallı vücutlar. Adamlardan ne istedin? Palyaço nasıl bir şey ya? Ölmüyor da. Aa! Arkadaşlar yok. Bir şey diyeceğim. Bu ikisi de bizim izlediğimiz kahramanlar değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? İki kahramanımız neden savaşıyor? Birlikte dövüşmelisiniz. Aman Allah'ım. Oo, aman Allah'ım arkadaşlar. Sanırım Hank öldü.
Injection mı? Adama ne yapıyorsunuz? Evet. Bayağı madness. Bayağı bir madness oldu. Bayağı bir delilik oldu bu bölümde. Arkadaşlar bir önceki bölümde hiç beklemediğim şeyler oldu. Bakalım bu bölümde ne olacak. İzlemişiz arkadaşlar. O zaman hemen diğerine geçelim. Ay ay. Bakalım bu sefer ne yapacaklar. Nevada'nın orada bir yerde. Evet anladık. Bu Nevada bayağı çekti arkadaşlar bu kişiler yüzünden. Aa, buraya geri döndük. Evet bu düşman da bayağı güçlü ama çok merak ediyorum. Arkadaşlarımız yenebilecek mi onu? Ama bir gölgeyi nasıl yenebilirsiniz ki Allah rızası için? Ruhlarınızı ele geçirmese bari. Oha! Nereden yaptın o silahı? Pislik. Arkadaşlar sanırım hiç yoktan varlıklar getirebiliyor kendine. Ona çok yaklaşmak istediğinizi zannetmiyorum. Aa! Kafasındaki şeye dokununca ona zarar verdi sanırım. Ya anlamadım ki, bu çok ilginç bir boss arkadaşlar. Evet ve hiç yoktan silah getiriyor kendine. Çok ilginç. Böyle tanrı gibi ama tanrı demek istemiyorum şahsen. O elektrik gücüne sahip olan kişi kim acaba? Bizim kahraman mı? Oo. Çok yükseklere gitme evlat. Çok yükseğe giden hızlı düşer. Oo, sen ne yapıyorsun öyle arkanda? Korkmamız gerekiyor mu senden? Sanırım korkmamız gerekiyor. <gasps> Aman Allah'ım, ölmeyen şeyler yapmaya başladı. Sanırım. Arkadaşlar çok acayip güçleri var. Korkmalı mıyız, korkmamalı mıyız onu da tam anlayamadım. Taş kağıt makas oynuyorlar kim onun peşinden gidecek diye. Güvende ol kardeşim. Bu kolu nereden aldığını hatırlamıyorum ama bayağı havalı. Tabii insanın kafasını koparmasam daha mutlu olurum. Ey, o önden gitse de yine de beraber gidiyorlar. Takım arkadaşınızı asla geride bırakmayın.
Yani bu adamlara da yazık arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorlar iki tane kişiye karşı. Üzücü yani. Ve sanki silahları hiç bitmiyormuş gibi hissettiriyor, biliyor musunuz? Oha, demirleri kırıyor arkadaki arkadaş. Vay be. Vay ki ne vay be. Ve onları yeniden hayata döndürmeye başladı. Ama bu sefer döndürmeden onu öldürdü. Bu güzel bir yöntem ama çok etkili bir yöntem değil maalesef. Yani kafası yok olmadan adam ölmüyor. Bu çok tehlikeli bir düşman. Abi üstüne atlayan bir düşmana karşı ne yapacaksın ki? Yani rakibe de hak veriyorum. Nasıl durduracaklar bu manyakları? Red Bull içip gelmişler arkadaşlar. Ya da Temel Reis'in ıspanaklarından da yemiş olabilirler. Bilmiyorum ama çok güçlüler. Büyük adam geldi. Hiç umurunda bile değil yediği darbeler. Bu tehlikeli bir düşman. Diğer arkadaş sanki geri çekiliyormuş gibi bir havası var ama... Oo. Yendiler. Tebrikler. Sistem fazla mı şey oldu? Bir şeyler yazıyor ama anlayamadım. Boss iyi misin? Oha! Daha fazla ruha mı ihtiyacım var manyak? Arkadaşlar. Vallahi hiç anlamadım ki. Büyük silah aldı. Sanırım final boss'un olduğu yere doğru gidiyorsunuz. Büyük adam geri geldi ve gelmesiyle gitmesi bir oldu. O silah biraz fazla güçlü değil mi sizin için? Oo, ama boss'a karşı hiçbir etkisi yok o silahın. Arkadaşlar bunun adını söylemişlerdi ama ben boss demeye devam edeceğim. Hayalet boss. Oha! Ruhları emiyor. Ve daha da güçleniyor. Ama ruhları emen birini yenemezsin ki. İmkansız. İmkansız. Sizin boyunuzun 10 katına dönüştü.
Arkadaşlar bence kahramanlarımız kaybedecek. <gasps> Aman Allah'ım, daha fazla ruh çağırıyor. Aa, aman tanrım, olamaz. Palyaçoyu da emdi. Palyaço ne oluyor? Evet, hayır. Bir çelişkiler. Palyaço. Ne oldu? Ne oldu? Hayır, daha fazla deliliğe ihtiyacımız yok. Hem de hiç yok. Arkadaşlar <laughs> bir önceki bölümün sonunda ne olduğunu tam anlayamadım ama sanırım şey oldu. Palyaço boss'u yok etmiş olabilir. Sen misin beni emmeye çalışan pislik dercesine. Ama şu an son bölümdeyiz. Bunlar ne böyle? Kan kusup durmaya keser misin? Allah rızası için. Bunlar ne böyle arkadaşlar? Sanırım arkadaşını kurtarmaya çalıştı ama mümkün olmadı. Aman Allah'ım, bir yerden özgür kaldı. Bu sırada Nevada'nın orada bir yerde. Yaşıyorsunuz. Çok şaşırdım. Nasıl oldu bu? Aa! Karanlık niye yayılıyor? Bütün dünyayı ele geçirmeyecek o karanlık değil mi? Aman Allah'ım. Zombiler çıkıyor o karanlığın içinden. Arkadaşlar bu çok kötü. Palyaçoyu öldüremezsiniz. Hank! Hank'e biraz sinirlenmiş. <laughs> Bayağı bir sinirlenmiş. Oo! Arkadaşımızın kolunu kopardı. Manyak! Palyaço, anladım. Ölümsüzsün de yapma. Kıyma dostlarımıza. Bu arkadaşımıza ne oldu? Dostlarımız kaybetmiyor değil mi? Kaybediyormuş gibi bir şeye kapıldım ama sanırım kaybetmiyorlar. Henüz daha devam ediyoruz. Hadi, hadi bebek. Hadi bebeğim.
Buradan çık, ayrıl, kill bir şey, kill, öldür. Ya başka bir evrene mi geçti bunlar ya? Dostun nerede? Ayrılmadınız inşallah. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun dostumuza? Seni pislik. Ah, ikinizi birbirinizden ayırmışlar. Bu hiç hoş değil. Yaptığınız delilikler burada sona eriyor sanırım. O kadar çok kişi öldürdünüz ki er ya da geç. Ha. Er ya da geç sorunlarla karşılaşacağınız belliydi zaten. Kimse ölümsüz değildir arkadaşlar. Er ya da geç herkesin eceli gelir. Aman Allah'ım. Bu küçük zombiler çok tehlikeli. O küçücük bıçağınla ne yapacaksın onlara karşı? Arkadaşlar şu ana kadar karşılaştığımız en zorlu rakiplerle karşı karşıyayız. Ne olacağını çok merak ediyorum şahsen. Palyaço da boss da öldürmeye çalışıyor bunları. O ne? Başındaki şeyi alırlarsa kazanabilirler mi? Silahsız kaldım. Sona yaklaşıyoruz gerçekten arkadaşlar. Son olduğu nasıl da belli. Ama ben sürekli kazanamayacaklarına inanıyorum. Er ya da geç her şeyin bir sonu olacaktır. Kalkan edinmişler. Aa, kalkanı aldı ve onların aleyhine kullanıyor. Evet, bu kalkanlara karşı o anca iş görür. Pompalı. Aa arkadaşlar bakın acı çekmeye başladılar. Ama bu zamana kadar çok fazla kişi öldürdünüz. Normal değil mi şu an böyle acı çekiyor olmanız? Sizi sevdim falan ama çok acıya neden oldunuz ya.
Oo arkadaşlar. O kalkan ne kadar dayanacak? Bu bıçaklar çıkıp duruyor. Kahramanımız diğer arkadaşına yardım etmeye geldi. Aa, kolunu yenilemiş. Ve o da eşyaları hareket ettirebiliyor. O ne zaman oldu lan? Elektrik gücüyle mi yaptı bunu acaba? Anlayamadım tam ama. O dairemsi şey güçlü. Onu alırsanız her şey daha iyi olacak. Onu alırsanız kazanabilirsiniz. Al artık şunu. Al, al. <laughs> Arkadaşına çarptın. Aman Allah'ım. Bu nasıl mantık? Alta bir tane kol koydu ve o da büküldü. Rakipler güçlendikçe güçleniyor, ben anlamadım. Ama zorlandıklarını görmek gerçekten güzel arkadaşlar. Çünkü bu zamana kadar hep piu piu yaptıkları an herkes geberiyordu. Şimdi zorlanıyorlar. Canları yanıyor. Kaybediyorlar. Tabii ki kaybetmek kötü bir şey olabilir ama her zaman kimse kazanamaz. O ne? Onu o kadar kolay yenemeyeceksiniz. İmkanı yok. İmkanı yok. O kadar kolay yenemezsiniz. İmkanı yok değil mi? O zaman yaşamanın ne anlamı var ki? Ne oldu lan? Ne oldu? Bir şeyler oldu ama. Arkadaşlar bir şeyler oldu ama anlayamadım. Bir şey diyecektim. Sürekli bir şeyle savaşacaksak yaşamanın ne anlamı var ki? Yani. Sen merak etme kanka. Öndeki dostun her şeyi hallediyormuş gibi bir hali var.
Ne oldu? Durduramadınız mı? En sonunda. En sonunda ne? Aa. Öyle mi bitti? Sanırım arkadaşlarımız öldü ve boss da şeyi kazandı ve arkadaşlar bu 4 sene önce yapılmış. Ne demek? Başka bir bölümü yok. Vay be. Bitirdik demek. Arkadaşlar bugün sizler birlikte Madness Combat'i bitirdik. Gayet ilginç, güzel, aksiyonlu, maceralı bir seri izledik arkadaşlar. Şimdi serimiz bittiğine göre benim planım şu. Pazar günleri tepki vermemi istediğiniz videoları izleyeceğimi söylemiştim ya. O şimdi şöyle olacak. Salı günleri boşluğum açıldığı için artık salı pazar tepki vermemi istediğiniz videolara tepki vereceğim. Bakalım neler olacağını göreceğiz hep beraber. Ancak sonunu tam bitirmemiş gibi hissettim. Bu tam bir son gibi hissettirmedi. Sanki bunun devamı varmış da prodüksiyon yarıda kesilmiş gibi bir hisse kapıldım ben. Ancak gayet güzeldi. İlk defa karakterlerimizin bu kadar zorlandığını görmek de şahsen beni mutlu etti. Çünkü bu zamana kadar her şey çocuk oyuncağı gibi gözüküyordu ama zamanla görüldü ki düşmanlar güçlenebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.